Evet. Geldim. Evet arkadaşlar. Merhaba. Bugün biraz pratik bir şey. Ela, Ece. Gelin. Evet arkadaşlar, bugün zor bir şeyler yapacağım. Şöyle düşürmeye çalışıyorum kendimi. Ama kendimi yani böyle de bir şey var. Aa, arkadaşlar bu çok zor. Denemeyin sakın. Ama bunlar da yapıyor. Çünkü ben bunları çekmiyorum. Yoksa düşerler. Nasıl?
Abla bak.
Evet arkadaşlar, ablam kameraman.
Dış ses.
Neyse arkadaşlar. Ben şimdi halıyı tekrardan düzeltiyorum. Halının düzeltme şekli bu. Ece öldü arkadaşlar.
Abla
Göster kameraman. Şimdi Ece'yi de toplayalım biraz. Tamam.
Abla kırıldı.
Evet aşkım, kırıldı.
O F oldu senin yüzünden.
Kırıldı.
Oha! Evet arkadaşlar, benim şarkım olacak.
Kırıldı. Bade, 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 bade,
Evet arkadaşlar. Kameraman. Evet arkadaşlar, I love you. Evet, şimdi en zor bölümüne geldim arkadaşlar. Şimdi en zor bölümünü nasıl yapıyorduk? Yastık da üzerinde. Evet, şimdi arkadaşlar.
Abla kırıldı. Badi, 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 badi.
Yastıkla en zoru yastıkla yapacağız. Sakın bunu denemeyin, yaralarsınız kendinizi. Ay, çok zor. Çok eğlenceli.
Ne yazık ki bir saniye durabiliyorum.
Kılıdı.
Hı hı.
Bir ayağımı hareket ettirsem. Yeah! Evet arkadaşlar. Kendim düşürmüyorum kendimi. Vallahi kendisi oluyor. Şimdi devam ki.
Okay.
Evet. Böyle çok iyi. Şimdi arkadaşlar sallayacağım kendimi. Sallayamıyorum. Buradayım. Buradayım. Durun. Arkadaşlar, şimdi en istediğiniz şeyi yapacağım. Pul. Sim. Geri ya. Dur. Şimdi sim var ya arkadaşlar. Bu şimdi elimde ya. Evet arkadaşlar, size bir tane sihir yapacağım. Bunun üstündeyken. Bakın. Şimdi bir tane daha. Hani şu var ya. Bakın yapabildim. Ama siz gördünüz mü bilmiyorum sihirin anlamını. Şöyle, şöyle, şu anda şöyle koyuyorum.
Yes. İşi bu. Bakın. Ne var? Yürü sonra
Şimdi evet, biraz şöyle çek.
Şöyle.
Kameraman.
Onu.
Tırnak mı takıyorsunuz kızlar?
Lan tırnak takıyorlar. Ben tırnak takmayacaksınız. Bunlar daha küçüksünüz.
Abla
Taktı mı?
Takıyor, evet.
Gerizekalılar ya.
Aa.
Evet. Şimdi ben kendim takma tırnak takacağım. Bu videoda kendi tırnağımı takacağım. Şimdi tırnak
Yes, adı.
Al emzik. Sus sen de.
Yes, adı.
Hayır, o benim.
Bir bakabilir misin bize? El salla buraya.
Video.
Bu yaşta bu sinir Ece. Çok fazla.
Aduş.
Oha, yetişiyor Ece. Dur. Ne yazık ki şöyle daha iyi olur. Şöyle. Ece salla. Ece'nin videosu arkadaşlar bu. Ece'nin videosu arkadaşlar. Ece'nin videosu. O yüzden Ece'yi çekeceğiz bugün. Şimdi bir tane bir şeyden onun videolarını hazırlayacağız. Şimdi onun videosunu hazırlayacağız. Hazır, heyecanlı mısın? Videoya kaç abone gelecek Ece? Sen söyle.
Tamam.
Ya bir şeyle durdurmam gerekiyor bunu. Evet arkadaşlar. Durun. Size bir şey göstereceğim. Şimdi biraz daha uzun, biraz daha. Tam görüyor değil mi? Evet, tamam. Ece, Ela, gel Ece, Ece. Ela gel.
Yeah.
Oturacağım. Şimdi Ela. Hazırsanız Ela geliyor.
Dur.
Şimdi Ela'nın videosu kaç like istiyorsun? Dur bir kulağımı sor. Tamam.
Kulak.
300 bin like istiyor.
Ha.
Ela'nın videosu. Ela seni bırakalım mı?
Takalım.
Tamam. Bay bay. Şimdi Ece de geldi. Eloş, söylemek istediğin bir şey var mı?
Oy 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 oy.
Ece.
Bay bay.
Hani çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Budu bak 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 bak. Bak bak bak. Abla abla abla.
Efendim?
Abla.
Efendim?
Çok
Evet, video çekiyor musun?
Hayır.
Evet arkadaşlar. Ağlama videosu.
Köpek.
Peluş oyuncağı.
Anne, anne.
Sen çekil tamam.
Şimdi sıra Ece'de.
Gel al al al. Evet şimdi. Ece Hoş bizden kaç like istiyorsun? Şimdi bizden kaç like istiyorsun? Bir onu söyle.
1000 de Ece. 1000 de.
Evet.
Evet. Like istiyor.
Bu duramıyor. Korkuyor.
Ay ay ay.
Bence Ela'yı alsak daha iyi. Bay bay. Evet. Arkadaşlar bugün delirdik. Bana ter bastı. Bu taraflarımdan sular akıyor. Gördüğünüz kadarıyla başka bir şey görüyorsunuz ama. Su akıyor.